Türkiye savunma sanayi üzerindeki ölü toprağını attı. Türkiye üretimi SİHA'lar dünya çapında yankı buluyor.
Alman Junge Welt gazetesi Türk İHA ve SİHA'larına ilişkin özel bir haber hazırladı. Türkiye süper güç oldu manşetiyle duyurulan haberde iki bin on altıda Türkiye'nin NATO'dan İHA almak istediği ancak NATO'nun Ankara'nın bu ihtiyacına cevap vermediği belirtildi. Bu durumun Türk mühendislerini harekete geçirdiği yazıldı. Alman gazetesinin haberinde Batı Ankara'ya gayri resmi ambargo uyguladı, onlar da daha iyisini yaptı ifadesi dikkat çekti. Ayrıca Dağlık Karabağ'da SİHA'ların belirleyici rol üstlendiğinin de belirtildiği haberde Türk İHA ve SİHA'larının uluslararası sektörün en gelişmiş ürünleri olduğuna vurgu yapıldı.
Alman Die Welt gazetesi, silahlı insansız hava araçlarının dengeleri değiştirdiğini yazdı. altı yıldır süren Libya'nın iç savaşı Alman medyasına konu oldu. Türk SİHA'larının başarısı sütunlarda övgüyle anlatıldı. Die Welt gazetesi geniş bir makale yayınladı. Makalede Türkiye'nin Bayraktar T B iki SİHA'larıyla devrim gerçekleştirdiğinden söz edildi. Türk filolarının gerçek bir hava üssü haline geldiği söylendi. Türkiye'nin başarısının diğer ülkelerin de dikkatini çektiği belirtildi. Amerikan İHA'larıyla kıyaslandığında ise Türk SİHA'larının daha etkili olduğu vurgulandı.
Finansal Times gazetesi İHA programını kaleme aldı. İHA'lar Türkiye'yi yükselen drone gücü haline getirdi dedi. Gazetede SİHA'lara da değinildi. Azerbaycan ordusunun Ermeni mevzisini Türk SİHA'larla vurduğunu belirtti. Türk yapımı SİHA'ların usta işi görüntülerini yayınladığına vurgu yaptı.
Karabağ'daki Türk SİHA gücünü gören ve paniğe kapılıp drone üssü kuracağını duyuran Yunanistan'ın ardından İngiltere'de drone atılımı yapacağını açıkladı. Türkiye'nin SİHA teknolojisine özenen İngiltere gidişatı görerek bu konuda geri kalmamak adına adım atacağını açıkladı. Yunan medyası Bayraktar T B ikilerin yeni bir çığır açması üzerine Atina yönetiminin İsrail'den SİHA'lar satın alacağını ve Ege Denizi'nin ortasındaki Skiros Adası'na drone üssü kurulacağını yazmıştı.
We need to look at the lessons of others. Look how Turkey has been operating in Libya, where it has used the Bayraktar T B two U A Vs since mid twenty nineteen. Those U A Vs have conducted intelligence, surveillance, reconnaissance, and targeting operations against front lines, supply lines, and logistic bases. Even if only half these claims are true, the implications are game-changing.
Türkiye üretimi SİHA'lar dünya çapında yankı buluyor. Son yıllarda giderek artan savunma sanayi hamleleri meyvelerini vermeye başladı. Savunma sanayinde bu trend nasıl yakalandı, nasıl sürdürülüyor? SİHA'ların başarısındaki sır ne? SİHA'lar sıcak çatışmalarda nasıl oyun değiştiren araçlar haline geldi? Türk savunma sanayi şirketlerinin başarısı global arenada da tescillenmiş durumda. Türkiye her yıl dünyanın en çok ciro yapan savunma şirketlerini sıralayan prestijli Defense News Top yüz listesine yedi şirket sokmayı başardı. Bu yedi şirketin beşi ise son dört yılda listeye dahil oldu.
İlk kademe ülkeler, yani birincilik diyelim ya da e, bunlar aslında e, Amerika Birleşik Devletleri, Rusya, Fransa, İngiltere ve Çin. Aynı zamanda da tabii e, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin beş daimi üyesi, beş nükleer güç. Bunlar e, dünya savunma pazarından da en fazla pay alan ülkeler.
Yükseliş trendi ihracat rakamlarına da yansıyor. Giderek artan ivme sayesinde yüz altmış dört ülkeye savunma sanayi ürünleri ihraç ediliyor. Türkiye'nin iki bin on beş iki bin on dokuz arasında yaptığı silah ihracatı da bir önceki beş yıllık döneme göre yüzde seksen altı artmış durumda. Türkiye son yirmi yılda silah ihracatında en çok gelişen ikinci ülke. Cumhuriyet döneminde atılan savunma sanayi adımları istikrarsız politikalar ve mali yetersizlikler nedeniyle sekteye uğramıştı. Ancak Türkiye yirmi birinci yüzyılda çıtayı başka bir noktaya taşımayı başardı.
Son yıllardaki en önemli dönüm noktası muhtemelen aslında iki bin dörttür. iki bin dört yılında o zamana kadar devam ettirilen bazı hazır alım ya da lisans altında üretim projeleri iptal edilip yerli geliştirme projelerine ağırlık verilmişti. Milgem, Atak, Altay, Anka bu dönüm noktasıyla birlikte ortaya çıkan projeler.
yetmişli yıllarda kurulan ancak ambargolar, kısıtlamalarla zayıf kalan yerli savunma şirketleri artık en üst ligde boy gösteriyor. Türkiye'nin ürettiği sanayi ürünleri arasında en göze çarpan unsursa insansız hava araçları, yani İHA ve silahlı versiyonu olan SİHA'lar. Son yıllarda kullanım alanları giderek artan SİHA'lar güçlü performanslarını sahada ispat ediyor. Nitekim dünya basını da Türk İHA ve SİHA'larının Suriye, Libya ve Azerbaycan'da oyun değiştirici yönünü vurguluyor.
Suriye harekatları çok önemli çünkü Suriye bir harp laboratuvarı. E, Ruslar iki yüzün üzerinde e, silah sistemi denediler. Aynı şekilde Türkiye'de e, birçok silah sistemi e, muharip olarak Suriye harp sahasında denendi. Sonra Azerbaycan Karabağ Muharebesi ile bir şey daha gördük. Türkiye yalnızca e, askeri envanter transferi değil, doktrin ve konsept transferi de e, yapabiliyor.
Suriye'de, Libya'da, Dağlık Karabağ'da gördük ki e, Türkiye'nin hem Anka hem de Bayraktar T B iki platformları e, şu an, şu aşamada çok ciddi bir olgunluk seviyesine erişmiş durumdalar. Ciddi e, deneyim biriktirdiler, e, başarılı bir şekilde kullanıldılar, kullanılıyorlar.
A B D, İsrail, Çin dünyanın önde gelen İHA üreticileri. Türkiye doksanlı yıllarda A B D'den, iki binli yıllarda ise İsrail'den İHA ithalatı yapıyordu. Ancak Heron tipi İHA'larda yaşanan sorunlar ve siyasi krizler Türkiye'yi yerli üretim yapmaya itti. Artık Türkiye SİHA modelleriyle fark yaratabiliyor, pazar payını genişletiyor. SİHA'larda en ön plana çıkan markalar Bayraktar T B iki ve Anka. İlk SİHA ihracatı anlaşması iki bin on sekizde Katar'la yapılmıştı. Yeni anlaşmalarsa kapıda. Türkiye şimdiden savunma sanayi ticaretinde önemli müttefikler edinmiş durumda. Ukrayna, Pakistan, Azerbaycan ve Katar bu ülkelerin başında geliyor. Bu ülkelerle diplomatik ilişkiler de oldukça güçlü. Yani savunma sanayi aynı zamanda bir dış politika enstrümanı. Üretilen Türk ürünlerindeki yerlilik oranları da gün be gün artıyor. Peki yüzde yüz yerli üretim mümkün mü? Dış politika kaynaklı ihtilaflar ambargo girişimlerini de tetikleyebiliyor. Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu aksamlara Batı ülkelerinden gelen kısıtlamalar yerlileşmenin önemini bir kez daha ortaya çıkarıyor. En son örnekse Dağlık Karabağ Savaşı sonrasında Kanada'nın tavrı oldu.
E, Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri e, Türkiye'den e, tamamen legal olarak aldığı silahları kullanırken ve yalnızca Türkiye'den değil aynı zamanda İsrail'den de aldığı silahları ve Rusya Federasyonu'ndan da aldığı silahları e, kullanırken kendi işgal altındaki topraklarını geri almak için bu silahları tamamen harp sahasındaki hedefler üzerinde kullanır ve neyi vurduğunu da Savunma Bakanlığı Twitter hesabından sürekli yayınlarken Kanada birdenbire bir NATO müttefiki olan e, Türkiye'ye yönelik bir e, kısıtlılığa gitti.
Türkiye savunma sanayi üzerindeki ölü toprağını attı. Yeni projelerin arkası kesilmiyor. Nihai amaçsa Türkiye'yi savunma sanayinde en üst lige taşımak ve küresel alanda Türkiye'nin yerini sürdürülebilir kılmak.